Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde normalleşmeye girildikten sonra da bazı illerimizde vakaların hala da düşmeye devam ettiği, bunun da sevindirici bir gelişme olduğu ifade edildi. Yapılan açıklamalarda 7 tane ilimizden bahsedilerek bu 7 tane ilimizde gerçekten de güzel sonuçlar olduğu, hastane doluluk oranları, vaka sayıları, yoğun bakım doluluk oranları ve vefat sayıları ciddi derecede düştüğü dile getirilirken bu 7 tane ilimizdeki gelişmelerin diğer illere yansıyaraktan ülkemizde yakın zamanda koronavirüsle mücadele kapsamında iyi yerlere geleceğimiz ifade edilmiş durumda. Bu illerimiz ise Hatay, Adana, Şırnak, Tunceli, Adıyaman, Şanlıurfa ve Mardin. Bu illerimizde son 3-4 günlük periyotta vakalarda, hastane doluluk oranlarında, yoğun bakım doluluk oranlarında %30'un üzerinde düşüşler olduğu dikkate çekerken özellikle Hatay ve Adana gibi illerimizde %40'a varan düşüşler olduğu ifade edildi ve yoğun bakımlarda da ciddi derecede boşluklar olduğu, bunların da ülkemiz adına sevindirici bir gelişme olduğu dile getirilirken bu yaşanan düşüşlerin artış gösteren bazı illerimize yansıyaraktan koronayla mücadele kapsamında iyi yerlere gelmeyi umut ediyoruz açıklamaları gelmiş durumda. İnşallah bu düşüş yaşayan illerimizdeki iyi gelişmeler diğer illerimize yansır ve artık şu koronadan en yakın zamanda kurtuluruz diye umuyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.